İşte güneş dev büyüklüğüyle kusursuz yuvarlaklıkta bir magma damlası. Magma topu. Ve bu magma topunun çekirdek kısmı dış kısmından 3 kat daha hızlı dönüyor. Dışı da dönüyor ama daha yavaş. 1 milyon tane dünyayı yutabilecek bir magma okyanusu. Enerji üretimi güneşin sadece çekirdeğinde oluyor. Nükleer reaktör veya soba kısmı çekirdek. Şu an bizim hissettiğimiz dünya yüzeyindeki basınç bir atmosfer. Düdüklü tenceredeki basınç ise bunun 2 katı. Güneşin çekirdeğindeki basınç ne kadar? Güneşin çekirdeğinde 250 milyar atmosfer basınç var. Hissettiğimiz basıncın 250 milyar katı. Normal tencerede kaynayan su 100 derece sıcaklıkta. Basınç artınca düdüklü tencerede bu sıcaklık da artıyor. Güneşin yüzeyi 5500 derece ama çekirdeği 15 milyon derece. Bu hayal edebileceğimiz bir sıcaklık değil. Demir 1500 derecede erir. Güneşin merkezinde ise bunun 10.000 katı sıcaklık var. 15 milyon derece.